Evet, bugün Elazığ'da Çırçır Şelalesi'ndeyiz. Çırçır Şelalesi'nin önünde de meşhur ağın leblebisi satılıyor. Burada şimdi Suat abimiz var, bize ağın leblebisiyle ilgili biraz bilgiler verecek.
Hoş geldin.
Suat abi, ağın leblebisi Elazığ'a özel bir leblebi mi?
Ağın leblebisi, Ağın dediğimiz Elazığ'ın bir ilçesinin ismidir. Buraya has bir kumda pişer. Kum dediğimiz de deniz kumudur.
Evet.
Buralar daha önceleri, yani milyonlarca yıl önce iç deniz, toprak altında kalan deniz kumu çıkarılır. Kumda ateşte kızdırılır. Kızdırıldıktan sonra da bir tarafta da nohut haşlanır. Haşlanan nohut kızgın kumun içine atılır. Belli süre piştikten sonra kumdan ayıklanır, soğumaya bırakılır. Soğuduktan sonra üfeleme dediğimiz, zaten zor kısmı da o kısımdır. Üfeleme dediğimiz kabuğundan ayıklama olur. Kabuğundan ayıklandıktan sonra şu gördüğünüz hale gelir.
Evet.
Bunu da kesinlikle kimyasal hiçbir şey kullanılmaz. Karbonat yerine meşe külü sulandırılır, damıtılır. Kül çöktükten sonra o suyu da karbonat niyetine kullanılır. İlk anda sıcakken yediğinizde zaten o kül kokusunu alırsınız. Tamamen doğaldır. %100 doğaldır. Diğer normal leblebiye göre biraz serttir ama ayrı bir tattır. Özellikle mide suyunu alır. Yolculuklarda bulantıya karşı. Kilo vermek için bayanlar çok tercih eder. Yani tokluk hissi verdiği için bayanlar çok tercih eder. Elazığ'ımızda bir yeresel şey patenti de aldı bizim bu bölgedeki arkadaşlarımız.
Evet.
Bütün dünyaya hemen hemen Elazığ'dan gönderiyoruz.
Bir de burada kenger sakızı var Suat abi. Kenger sakızı ne işe yarıyor?
Kenger sakızı da genelde İç Anadolu'nun yükseklerinde ve Doğu Anadolu'nun yükseklerinde yetişen kenger bitkisinin sütüdür. Yani daha özünden elde edilen bir şeydir. Kenger kuruduktan sonra kök kısmı eşilir. Kanatma dediğimiz bir kesim yapılır. Akan sütünden sakız olur. Bu sakızın şekli bu şekildedir. Yani bu elle dürme dediğimiz dürücü bayanlar var.
Evet.
Köylü bayanlar bunu alırlar, dürerler, bu şekle gelir. Bu şey sakız normalde sert bir sakızdır. Yani çiğneyip atmalık bir sakız değildir. Normal bir vatandaş 4 gün 5 gün çiğneyebileceği bir sakız. Yumuşadı zaten çiğnemesi daha güzel olur. Bu sakız şeker hastalığına, diş eti rahatsızlıklarına, mide ağrısına ve yüz felcine de doktor tavsiyesi.
Kenger sakızı değil mi?
Evet, yüz felcine doktor tavsiyesidir.
Evet.
Kimi mide rahatsızlığı olan vatandaş geliyor, alıyor bunu 3'e bölüyor, 4'e bölüyor.
Evet.
Bildiğimiz hap niyetiyle içiyor, mide rahatsızlığına da iyi geliyor.
Evet. Peki şehir dışına gönderiyor musun Suat abi? İsteyen talep eden olursa?
İsteyen talep olursa biz Türkiye'nin her tarafına PTT kargoyla gönderiyoruz.
İstersen numaranı da ver abi. Arkadaşlarımız size ulaşır. Ona göre siparişlerini verir.
Telefon numaram 0535 476 69 66.
Evet.
Adım Suat Yavuz. 13 yıldır bu Çırçır Şelalesi'nin girişinde bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz inşallah.
Abi hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederiz bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İzleyen vatandaşlarıma da saygılarımı sunarım efendim.
Eyvallah.